Tüm yönleriyle rotator manşet yırtıklarının tartışıldığı 2. Çukurova Bölgesel Toplantısı da Başkent Üniversitesi Adana Kışla Sağlık Yerleşkesi'nde gerçekleştirildi. Toplantı deneyimli ortopedistler genç meslektaşlarına deneyimlerini aktardı.
Veya iki dal veya üç dal olarak da en fazla yırtılan ve en fazla karşımıza çıkan kas.
Başkent Üniversitesi Adana Doktor Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından düzenlenen 2. Çukurova Bölgesel Toplantısı Kışla Sağlık Yerleşkesi'nde yapıldı.
Bu toplantıyı omuz çevresi kas yırtıklarında hastalara verilecek, uygulanacak olan tedavinin, en güncel tedavinin tartışılması amacıyla düzenledik. Konunun duayenleri özellikle Gazi Üniversitesi'nden Ulunay Kanatlı ve ekibiyle birlikte burada bölgedeki ortopedistlerle birlikte omuz çevresi kas yırtıklarında neler yapabiliriz, güncel olarak tedavi yaklaşımları nelerdir, bunları tartışmayı planlıyoruz.
Bölgesel düzenlenen toplantıya Adana ve çevre illerden genç ortopedistler de büyük ilgi gösterdi.
Bugünkü toplantı Çukurova bölgesindeki ortopedi üniversitelere ait bir toplantı. Amacımız aslında hem tanışmak hem de eğitim. Hem asistan eğitimi hem bölgedeki doktor arkadaşların eğitimini sağlamak.
Konu başlığı olan omuz rahatsızlıkları toplumda sık görülen bir rahatsızlık.
Hem yaşa bağlı zaman içerisinde rotator manşet, yani omuza giden tendonlarımız yırtılabiliyor. Hem de belli bir travma sonrası, çarpma düşme sonrası bu bölge yırtılabiliyor. Eskiden Türkiye'de çok yaygın bir cerrahi değildi. Ama 2000'li yıllardan sonra yavaş yavaş omuz rotator manşet tamirleri ülkemizde yaygınlaşmaya başladı.
Başkent Üniversitesi tarafından düzenlenen toplantıya hem deneyimlerini anlatmak hem de genç ortopedistlere eğitim vermek üzere konuyla ilgili uzmanlar davet edildi. Koronavirüs salgını ve deprem nedeniyle ara verilen toplantıların yeniden başlaması hekimler açısından sevindiriciydi.
Daha önceden sürekli yapılan bir toplantıydı yıllarca. Araya Covid girdi, araya deprem girdi. 4 yıldır yapılmayan bir toplantı. Yeniden başladığı için gayet keyifle buradayız. Ankara'dan, Konya'dan uzman arkadaşlar buraya gelecekler. Onlarla birlikte omuz problemlerini konuşacağız.
Her oturum sonrası tartışmalarında yer aldığı toplantıda rahatsızlığa ilişkin güncel yaklaşımlar da ele alındı.
Yani gittikçe daha böyle artroskopik dediğimiz daha az kesiyle yapılan, daha çok teknolojiye dayalı cerrahiler gelişmeye başladı ve daha iyi sonuçlar alınıyor. Bu arkadaşlar da bunlardan Türkiye'de en çok yapanlar zaten. Onların görüşleri bizler için de yol gösterici olacak.
Omuz problemi yaşayanlar için uzmanların bir de önerisi var.
Ertelememek lazım. Gittikçe daha sıkıntılı, daha komplike, hastanın konforunu bozan hastalıklar haline gelişiyorlar. Tedavisi daha zorlaşıyor. Omuz şikayeti varsa hemen tedavi yoluna gitmek lazım.